Ramazan'ın son on gününe giriyoruz. Girmeden önce bir güzel istiğfar ediyoruz, tövbe ediyoruz, Rabbimize dönüyoruz. Tövbeyi, istiğfarı yaparken dilimize değil, bütün pişmanlıklarımızla beraber Rabbimize dönüyoruz. Pişman oldum. Hesabı öyle bir yapmak gerekir ki, tövbe ederken, istiğfar ederken, namaza dururken, orucu tutarken, bu benim son tövbem, son imkanımdır, istiğfarımdır. Belki bir daha böyle bir imkan bulamam, bulamayabilirim. Namaz kılarken bu benim son namazımdır. Belki bir dahaki vakitte namaz kılmak nasip olmaz. Bu şekilde huzura giderim. Belki bu benim tuttuğum son oruçtur. Belki bu benim son Ramazanımdır. Belki bir daha Ramazan'a kavuşamam. Bir daha da oruç tutamam. Her gün hayata başlarken, güne başlarken bugün benim son günüm. Belki yarına kavuşamam. Ona göre hazırlık yapmam lazım. Rabbimin huzuruna gitmeye hazırlanmam lazım demesi lazım. Aklımızı başımıza almadan, kendimize gelmeden Rabbimize gidersek, ölüm anında aklımız başımıza gelir ama iş işten geçmiş olur. Böyle küçük hesaplar yaparak hayatı yaşamıyoruz. İnsanı büyük kılan Allah'tır. Büyük yapan Allah'tır. Kendine halife yapan Allah'tır. Ona ruhundan nefettirip melekleri secde ettiren Allah'tır. Böyle küçük, basit, kıvır zıvır şeylere böyle meşgul olup şöyle oldu, böyle oldu. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen hala kim olduğunu anlamadın mı? Eğer Allah ısrarla tekrar tekrar sen Allah'ın huzurundasın diyorsa, nerede olursan ol, o seninle beraberdir diyorsa, o seni gözetleyendir buyuruyorsa, müheymindir buyuruyorsa, Allah sizi görüyor diyorsa, işitiyor diyorsa, sana bir şey söylüyor. Sen benim muhatabımsın diyor. Her şeyi senin için yaratmışım, seni kendim için yaratmışım.